Herkese ikinci videomuzdan merhabalar arkadaşlar. Ben Berşe. Bugünkü videomuzda varımızı yoğumuzu satıp şamana bastık arkadaşlar. Yani çok çok güzel geliştik. Bedenseli kesinlikle bozmadım. Sadece ekstralarını satarak şamana muhteşem bir başlangıç yaptık. Önceki videoda söylediğim bir K kuponu da baktım ki talep fazla. Ee, örnek veriyorum, ben ilk videodan on kişi katılır diye düşünmüştüm. Ancak otuz kişi katıldı. Bu sebepten ötürü üç K'ya çıkartıyorum hep çekilişini. Önce hep çekilişimizle başlayalım. Sonrasında video için herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, çekilişimizi yapmak için önce bir site bulalım. Şunun ismi güzel gibi. Zaten katılanların hepsini not defterime kaydetmiştim. Oradan şu şekilde bir kopyalayayım hepsini. İsimleri yapıştırıyoruz. Kazanan sayısı üç. İsimlerinizi şuradan tek tek görebilirsiniz arkadaşlar. Şu iki arkadaşın Bagjanamu'da hesabı olmadığı için YouTube isimlerini kaydettim. Burayı şöylelikle çekiyoruz. Şahin Y, Jose ve Tadiç on Fire. Hep kuponlarını gönderelim arkadaşlarımızın, kazananların. Onu şu şekilde koyuyoruz. Birinci kazananımız Şahin Y. Açıklamaya da tebrikler yazalım arkadaşlar. Şuradan reklamımızı da tekrar yapalım. Gerçekten otuzda bir iyi bir şans. Arkadaşları tebrik ediyorum tekrardan. Sonraki çekilişlerde herkese bol şans diliyorum. Bundan sonrasında biraz hızlandıralım. Birinciyi gönderdik. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bütün katılımcılara da çok çok teşekkürler arkadaşlar. Bu kadar ilgiyi ilk videodan beklemiyordum açıkçası. Pazartesi yayınlayacağımız videoda da daha güzel bir çekilişle tekrar karşınızda olacağım. Şimdi videomuza geçelim. Daha ekonomik bir kesim için önce güzel mi güzel kalkanımızı satarak başlıyoruz arkadaşlar. üç yüz ona hayırlı olsun. Kalkanımızı sattık. Boş durmayalım. Hemen kendimize bir tane elli S T R değişmelik bir kalkan alalım. İhtiyacımız olan şu anlık sadece sersem ve güç arkadaşlar. Aura olmadığı için çara sersemlikli kalkan almak durumundayım. Şuradan bir tane beceri bloklu vardı.
Şu kalkanı alalım. elli S T R bir beceri hasarına karşı koyma. Üst Efsun önemsiz, onu değiştireceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Kayda başlamadan ben şuradan Efsun nesnesi almıştım arkadaşlar. Onları bir indirelim. Değişmeye başlayalım bakalım. Tek ihtiyacımız olan sersem ve güç. Başka hiçbir şey aramıyoruz arkadaşlar. Ama pek gelecek gibi değil. Buraları biraz hızlandırırım. Geldiğinde tekrar görüşürüz. İlk turda başaramadık arkadaşlar. Efsun'a devam edelim. Elbet gelecek ama bakalım ne zaman. Sersem altı güç on blok. Şimdilik yeterli arkadaşlar. Bu bizi bayağı idare eder. Üstümüzde kalan efsunları da bir değerlendirelim. Arkadaşım bir tane kaskı vardı. Zodyaklık. Bakalım biraz ona efsun deneyelim. Bu kask şaka mı? Ulan alt tarafı bir on beş şimşek gelecek. Ne kadar yordu ya.
on şimşek, on beş piyon, C P absorbe. Şimdilik idare eder. Bir yandan da şamana başlangıç için silah fişi deniyordum arkadaşlar. Öyle bir efsun geldi. yirmi bir hızı, on iki zeka. Soruşturdum biraz. Piyasası on beş won dediler. Güzel kar. Devam edelim. Ulan şansa bak, aynı efsun bir daha geldi. <laughs> Buradan da kar. Arkadaş hemen geldi. Hızlı satış. dokuz won. Maksat kar değil arkadaşlar. Yani efsun gelmesi güzel tabii ki ama biz kendimizi arıyoruz. Hızlı para akışı güzeldir. Yüksek günlü tip beş meleğimiz vardı. Şunu da yüz yirmi won'dan satıyoruz arkadaşlar. Güzel para birikiyor. Hızlı bir şekilde Runi'mize de alıcı bulduk. Bunu da yüz kırk won'dan satıyoruz. on yarı on delici. kırk S T R'si vardı. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Satışlar hızlı arkadaşlar. Şimdi kaskımıza da teklif geldi. Becerili kask on yarı on büyü. kırk S T R'si var. Soylusu var. yüz otuz won'a hayırlı olsun. Artı dokuz safir küpemiz vardı arkadaşlar. Becerili küpe. elli büyü S T R'si vardı. on yarısı var üstünde. Diğer efsunlar değişmelik. Ona da bir yüz won teklif geldi. Onun da satışını yapıyoruz. Kasamız toplam yedi yüz won oluyor. Hızlı gidiyoruz. Hadi bakalım hayırlısı. Kirin ayakkabımızı da satıyoruz arkadaşlar. Kirin gerçekten çok güzeldi. Tam bir sunak canavarı. Bir K I P on kritik on beş oku elli S T R'si vardı. seksen won artı bir demirci bir aleve. İtemleri ucuza satıyorum farkındayım ama hızlı para akışı, şamana hızlı bir başlangıç. Elimde şöyle bir zodyak yay vardı arkadaşlar. otuz üç beş delici. Artı sıfırını beş won'a satmaya çalıştım. Baktım gitmiyor. Dedim biz bunu artı sekiz yaparız. İlk denememize bakalım. Yandı. Devam edelim. Devam edelim. Artı sekiz yapıp tekrar geliyorum. İkinci denememiz geçerse otuz beş won kar. Artı sekizleri kırk won. Yine yandı. Olacak. Üçüncü denememiz arkadaşlar. Umarım bu sefer olur. Yani tekte yedi oluyor. Kolay geçiyor ama. Artı sekiz hayırlı olsun. kırk won cepte.
Şöyle bir bir kayıp bozduralım arkadaşlar. Nesne markete oto toplayan pet gelmiş. Carleondas ganimet. Hem berserker veriyor hem E P veriyor. Çarı bir, birkaç gün kahraman parça kasmaya bırakacağım bakalım. Ee, güzel getirisi olursa çarı orada da değerlendirmeyi düşünüyorum. Şöyle itemler vardı depoda, onları aldım üstüme. Diğer farmlıklarımızın cevherleri gitmesin diye. Çarı bir deneyelim bakalım. Çarı bıraktım arkadaşlar. Ee, şu anlık canı pek oynamıyor. Yani rahat bir şekilde kesiyor. yirmi beş K'da damage'i var. Otomatik havada sadece dördüncü seviyeye ayarladım. Yani genelde hükümdarları kesiyor. Üstünde hükümdar kalmayınca yandaki ufak slotları da kesiyor. Ok korumamı da göstereyim şöyle. Ok korumamız yetmiş dört. Simyalarımızın hepsi açık şu anlık. Buradan sadece Yakut'la on x'i uzatacağım. Kalanları uzatmayacağım. Bakalım birkaç gün deneyelim. Auramıza da şöyle bin yüz wonluk bir teklif geldi arkadaşlar. Onu da pazara sallayalım. bin yüz won'un da oradan geldikten sonra kasamız bin sekiz yüz won olacak. Gerçekten şaman için muhteşem bir başlangıç düşünüyorum. Bakalım. Auramız da satılsın. Şöyle bin yüz won. Hayırlı olsun. Devam edelim. Evet arkadaşlar, o gün sonuna geldi. Şamanımızı oluşturuyoruz. Yelpazemiz keskin olsun. Girişimizi de yapalım. Böyle girişimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi savaşçımızı getirelim şuradan. Biraz üzerimize won alalım.
Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor.
Şimdilik ticarette won sınırı olduğu için dokuz yüz doksan dokuz won dokuz yüz doksan dokuz M alalım. Köyün derinliklerine doğru ilerleyelim.
Fıtı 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 fıtı.
Şuradan seri bir şekilde depomuzu açalım. Depodan itemlerimizi çekmeye başlayalım. Şöyle dümenden bir kuşak var. Münzeviler, kötü ruhlar. altmış günlük set çıkarmıştım, onları da alalım. Kasarken çarın ihtiyacı olacak. Oto toplayan petimiz. Dümenden hızlandırıcılar, ork dişi, araştırma cüzüsü vesaire. Buraları biraz hızlandıralım. Şöyle öncelikle envanterimizi açarak başlayalım. Hızlı bir şekilde çat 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 çat.
Şimdilik üzerimize biraz daha von alalım. Çarın eksiklerini yavaş yavaş tamamlamaya başlayalım bakalım. Haydi gidelim pazar alanına. Öncelikle şuradan hemen bir elmasımızı alalım bakalım. dokuz yüz doksan dokuza çift beç var. Yine çift beç var. bin seksen dörde mecbur büyü savunmalısını alacağız. Çünkü büyü S T R'ye baktığımızda arkadaşlar arada dört yüz on oynuyor yani. Diğer itemleri tamamlamak şu anlık daha cazip geliyor bakalım. Büyü savunmalıyı alalım. Şuradan hemen hız kesmeden bir levellik setimizi de hazırlayalım. Gök mavisi elbise. Şuradan hemen E P'li bir tane bulalım. Sadece E P yeterli. Şöyle bin beş yüz E P, on E P absorbe, on bir yazı. dört taşlı güzel yapıştır hemen. Bir de hemen bir keşiş şapkası alalım. Efsunsuz düz yeterli. Çok bir numarası yok zaten. Kalkan bakalım. Kalkan sersemlikle alsak yeter herhalde şimdilik. Bakalım. Sersem altı seviye alacağım herhalde ama bakalım yine. Nerede o? Sersem. Hemen yapıştır. Şuradan öncelikle bir yirmi eşyalı küpe alayım. Aklımda bir video var. Onu bir çekelim. Güzel, eğlenceli olur. Şuradan da bir yirmi eşyalı bilezik alalım. Tek efsun yirmi eşya bile yeter aslında ama alalım şunu. Dümenden bin beş yüz ipli bir tane ayakkabı. Şuradan da yavaştan biraz zen toplayalım. Çünkü skill'leri açarken bayağı zene ihtiyacımız olacak.
Şimdilik bu kadar zan yeterli. Skill'leri açtıktan sonra baktık eksik kalıyor, yine tamamlarız. Bakalım kaç tane? iki, dört, altı, altı yüz küsur tane yeterli. Şuradan yavaştan simya setimizi de tamamlayalım. Yakut, saldırı savunma ort direniş yeterli. Sonuçta iyileştirmeci olacağız. Şuradan yirmi dokuz doksan. Yapıştır. Yeşime geçelim. Yeşim çift T P ipi üretim. Şansımız en ucuzu. Bunu da yapıştır. Safir. Safir üç atak düşünüyorum ama muhtemelen biraz pahalıdır. Bakalım yine. Şu bizim için şu anlık gayet iyi. Savaşçı Sura, Şaman. Grena'ya geçelim. Grena'nın çok bir numarası yok. Şunu direkt yapıştıralım. Çift C P, C P absorbe. on ikisi de kritik blok ok düşünüyorum. Bu da atmalıkla aynı fiyat. Yapıştır hemen. Bedava. Yanlış kurulmuştur belki ama yapacak bir şey yok. Şuradan yavaştan üzerimize B K'larımızı toplayalım. Ondan sonra yavaştan çarı on sekiz yapıp ilk gemimizi açalım. Beyaz yeminlilere geldik arkadaşlar. İtemlerimizi takarak başlayalım. Şuradan simyalarımızı da takalım. Elmas, yakut, yeşim, safir, grena ve son olarak on ikisi de takalım. Kasmaya başlayalım. Nesne Market'te de çarktan çıkardığım nazar tılsımı, saldırı markası, tecrübeci vesaire vardı. Onları da indirelim, takalım çarımıza bakalım. Hem damage artsın hem X P bonusu. Devam.
Çarı on sekiz level yaptım arkadaşlar. Şimşek çağırma master olmadı. Şunu master yapıp geliyorum. Şimşek çağırmayı master yaptım. Şöyle bir M bir iken damage'ine bakalım. üç altı yüz. Güzel. Şimdi M on yapıp geliyorum. Şöyle son B K'mızı da okuyalım arkadaşlar. Şimşek çağırma G bir. Hayırlı olsun. Damage dört iki yüz. Hemen bir G on yapıp geliyorum. Hızımı alamadım. P oldu arkadaşlar. Şöyle <laughs> şimşek çağırmamız P. İlk P'mizi de açtık. Yani toparlayalım. yedi üç yüz. Çok güzel. Diğer skill'lere doğru devam edelim bakalım. Misillememizi G bir yapıyoruz arkadaşlar. Bakalım yüzde on dokuz nokta yedi. Güzel. Devam edelim hemen P'ye çekelim. İkinci P'mizi de açtık arkadaşlar. Şu an bakıyoruz yüzde otuz. Çok güzel. Hemen güçlendirmeyi de okuyalım. Şimşek çağırma. Direkt bir. İlki geçti başarılı. Çok güzel. Hemen master yapıp geliyorum. Güçlendirmeyi de master açtık arkadaşlar. yüzde sekiz veriyor. Devam edelim hemen. Ve son B K'mızı birlikte okuyalım arkadaşlar. Güçlendirmemizi G açıyoruz. on üç nokta bir. Çok güzel. Damage düştü. Dolsun bir daha vuralım bakalım. <laughs> yedi iki yüz. Allah Allah. Ben demin neye uğradım acaba? Şöyle güçlendirmemizi de P açtık arkadaşlar. yüzde yirmi veriyor. Çok güzel. Damage deneyelim. altı sekiz yüz. Ulan benim damage güçlendirme açtıkça niye düşüyor? Bir daha deneyelim bakalım. yedi dört yüz. Yine düşük. Garip gerçekten. yedi üç yüz. Allah Allah. Son kez bir daha deneyelim. sekiz iki yüz. Yani. Son bir kez, son bir kez daha deneyelim bakalım. dokuz buçuk sonunda. Sonunda. Biraz artmış en azından, düşmemiş. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Video yirmi yirmi bir dakika bandında oldu. Gerçekten uzun bir video. Olabildiğince içerikleri dolu dolu yapmaya çalıştım. Boşalan her anı kestim. Yani elimden geldiğince sizlere iyi video çıkartmaya çalışıyorum. Bu videonun hatırına bir beğeni, bir abonelik, bir de güzel bir yorum bırakırsanız benim için çok çok iyi olur. İlk videomuz bin üç yüz izlendi üç günde. Ama abone sayımız maalesef altmış beş yetmiş bandında kaldı. Destek olarak daha güzel videolar için beklemede kalın. Herkese bol şans.